Üniversitemizde 3. Gastronomi Festivali coşkusu yaşandı. Üniversitemiz ev sahipliğinde 3. Gastronomi Festivali, Batman şehrinin kültürel mirasını tanıtma ve gastronomi turizmini teşvik etme misyonunun bir parçası olarak başarıyla tamamlandı. 48 firmanın katılım sağladığı festivalde içli köfte, şam börek, mumbar dolması, mehir ve danuk gibi yöresel lezzetler ücretsiz olarak hem öğrencilere hem katılımcılara sunuldu. Festival kapsamında Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü öğrencilerinin hazırladığı Gastro Art adlı resim sergisi ve İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün hazırladığı fotoğraf sergisi de açıldı. Gastro Art sergisinde lisans öğrencilerinin yağlı boya tekniğiyle hazırladığı eserler, Batman'ın yöresel ürünleri ve mutfak kültürünü sanatsal bir dille yorumlandı. Gastronomi Festivali'nin üçüncüsüne ev sahipliği yaptıklarını dile getiren Rektör Profesör Doktor İdris Demir,
Geldiniz, şeref verdiniz. Batman Üniversitesi olarak üçüncüsünü düzenliyoruz. Sürekli hale getirdiğimiz çalışmalarımızdan bir tanesi de, bir diğeri de gastronomi etkinliğimiz, festivalimiz. Ama şu anda burada sadece gastronomi yemek standlarının gezimini yapmıyoruz. Batman Üniversitesi olarak biz şehrimizin, kültürümüzün ulusal ve uluslararası düzeyde tanıtılmasına çok önem veriyoruz.
Şehrimizden festivale katılım sağlayan firmalara ve festivalin düzenlenme aşamasında emek gösteren Turizm Fakültesi akademik ve idari personeline katkılarından ötürü teşekkür ederim dedi. Rektör Profesör Doktor Demir'in konuşmalarının ardından festivale katılım sağlayan firmalara plaket verildi. Hatıra fotoğrafı çekildi.